Evet arkadaşlar, yirmi yedinci kazanım sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuzda sekiz farklı anahtar yuvarlak maskotsuz bir anahtarla kaç farklı şekilde sıralanabilir? Burada dikkat etmemiz gereken anahtarlığımız maskotsuz. Maskotsuz olduğunda normal kişiymiş gibi düşünüyoruz. sekiz eksi bir faktöriyel şekilde sıralıyorduk. Fakat anahtarlığı ters çevirdiğimizde, bunu konu anlatımı kısmında bahsetmiştik. Anahtarlığı ters çevirdiğimizde aynı görüntüye ulaştığımız için bölü iki dememiz gerekirdi. Yani yedi faktöriyel bölü ikiden yedi faktöriyel beş bin kırk bölü iki de iki bin beş yüz yirmiye eşit olacak. Bu şekilde hesaplayabiliriz. Evet, ikinci sorumuza geçecek olursak on farklı anahtar yuvarlak maskotlu bir anahtarla, bu sefer maskotlu bir anahtarlık. Maskotlu bir anahtarlık olduğunda da direkt on faktöriyel şeklinde alıyoruz. Çünkü maskot bizim başlangıç noktamız gibi düşüneceğiz. Diğerleri kendi arasında on faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. Ön arka yaptığımızda, yani ters çevirdiğimizde yine aynı görüntü olacağı için burada da bölü iki dememiz gerekiyordu. Bu da cevabımız on faktöriyel bölü iki olduğunu gösterecek. Evet, bir sonraki sorumuzda altı farklı anahtar şekildeki gibi maskotlu bir anahtarla kaç farklı biçimde sıralanabilir? Şimdi burada da maskotumuz belli olduğu için direkt anahtarları kendi arasında yer değiştireceğiz. altı faktöriyel bölü iki diyeceğiz. Ön arka görüntüden dolayı şurası bir, şurası iki olsun mesela. Ters çevirdiğimizde burası bir, burası iki olacak. Maskotun yanında bir var, son, diğer yanında ise iki olmuş olacak. Yine aynı görüntüyü elde etmiş olacağız demiştik burada da. Görselle de pekiştirmiş olalım. altı faktöriyel yedi yüz yirmi idi. yedi yüz yirmi bölü ikiden de üç yüz altmış olarak hesaplayabiliriz. Evet, bir sonraki sorumuza geçecek olursak yedi farklı boncuk halka şeklindeki bir bileziğe kaç farklı şekilde takılabilir? Burada da boncuk takıyoruz. Bu, yine maskot olmadığı için, herhangi bir başlangıcımız olmadığı için yedi eksi bir faktöriyel tüm sıralanış bölü iki ön arka değişimiydi. Buradan da altı faktöriyel bölü iki gelecek. Yani yedi yüz yirmi bölü ikiden üç yüz altmış olarak hesaplayabiliriz. Evet, yirmi yedinci kazanımın son sorusuna bakacak olursak beş farklı pırlanta şeklinde verilen şekilde verilen saatin kordonuna kaç farklı şekilde sıralanabilir? Şimdi saatin kordonuna yerleştireceğiz fakat buradaki saat kısmı bizim için aslında şöyle düşünebiliriz. Maskot görevi yapacak. Çünkü başlangıç noktamız belli. Onun üzerine denk gelemiyoruz. Bu nedenle beş tane pırlantamız vardı. beş faktöriyel şekilde yer değiştirdik. Ön arkadan dolayı bölü iki dedik. Bu da yüz yirmi bölü ikiden altmışa eşittir. altmış farklı şekilde sıralanabilir diyoruz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.